Milyon liralık lüks otomobile biniyordu. Belli ki maddi durumu iyiydi ama vicdan yoksunuydu. Hastaya yetişmeye çalışan ambulansın önünü kesti, yolunu kapattı ve dakikalarca bakın geçmesine nasıl izin vermedi.
Önüme kırıyor şu anda. Bildiğin önüme kırıyor bak. Sağa geçiyorum. Sağa geçiyor. Sola geçiyorum. Sola geçiyor. Hiçbir şekilde yol vermiyor bana.
Lüks otomobilli trafik magandası kafayı ambulansa taktı. Önünü kesti, yol vermedi.
Adamın yaptığını görüyor musun? Bak terbiyesiz. Terbiyesiz.
Maltepe'den Pendik'e hasta almaya giden ambulans bomboş yolda o vicdansıza denk geldi.
Bildiğin önüme kırıyor bak. Sağa geçiyorum. Sağa geçiyor. Sola geçiyorum. Sola geçiyor.
Ambulansın önünü kesip geçmesine izin vermedi. Dakikalarca kendince böyle eğlendi.
Adamın yaptığını görüyor musun? Bak terbiyesiz. Terbiyesiz.
Sosyal medyada yayınlanan görüntüler tepkilere yol açtı. Polis o sürücünün peşine düştü.